Selam millet. Şimdi en son nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık?
Create'i yapmıştık. Read Project'i yapmıştık. Şimdi tekrar bakalım. Create yapıyoruz. Malı gönderiyoruz. Gidiyor. Mis. Buradan listele diyoruz. Ne diyoruz? üç tane getir. Sıfırıncı sayfadan sondan son yaratılana göre, yani I D'yi tersten sırala demişiz. Aynı şekilde de sıralıyor zaten. on dersek on tane getirecek. Gördüğünüz gibi mesela bir diyelim. bir dersek az getirecek. iki dersek hiç getirmeyecek çünkü bitti. Ne dönüyor bir de bize burada? Headers'ta anlamlı data dönüyor. Preview, last, first, bunları hep dönüyor. Şöyle yapalım. Hepsi dönmüş olsun. Next, previous, last, first. Bunların hepsini dönüyor. Link ve x total count diye iki tane de e, ayrıyetten header eklemiş olduk. Şu kod sayesinde. Bu kodu da internette bulduğumu söylemiştim. Ayrıca bir de hatası vardı bu kodun. Yapmak isteyen yapabilirdi. Fix etmek isteyen edebilir. Burada bir işimiz var yapılacak. İleriki bir günde. E, Create'imiz çalışıyor. Read Project'imiz güzel çalışıyor. Artık bütün datayı çekmiyoruz. bir milyon tane project'imiz olsa da biz istediğimiz kadar işte beşer beşer veya onar onar veya yirmişer yirmişer çekebiliriz artık. Şimdi Read Project'e gelelim. Bu kısım Read Project, Update Project, hepsini bir videoda bitiririm diye umut ediyorum. Bakalım. Ee, burada değişecek bir şey var mı? Bakıyorum. Read Project yok. Şurayı doğru yapmışız zaten. Sonuç itibariyle biz bunu repository'e gönderip find by I D ile çekeceğiz. Sadece şurada yine e, ne yapıyorduk biz? Response entity ile OK, created gibi değerler dönüyorduk. Burada da yine response entity kullanmaya geçelim. Şimdi project dönüyor ya bize. Project eğer e, doluysa biz response OK dönelim. Project boşsa response e, not found dönelim. Bunun için şöyle yapalım. E, şunu map'e alalım. Bunun içinden response'u alalım. Yani project'i alalım. Şu P project'imiz olsun. P'nin bu map e, Java bir sekizde gelen bir fonksiyon. Bunu öğrenirseniz iyi olur. Çünkü bazen şeylerde de soruyorlar. Görüşmelerde de soruyorlar. Response entity ok diyorum. Bu eğer şey döndüyse bak. Ee, anlatacağım şimdi. Response ok body'de de neyi dönüyorum? P'yi dönüyorum. Project. Şu P. Project'imiz aslında bu bizim. Sonra diyorum ki or else Bu yine bu map sayesinde elde ettiğimiz bir özellik oldu. Or else, yani P varsa bu işlemi yap. P yoksa, yani or else diyoruz. New response entity diyorum abi. Buradan da şöyle bir şeydi sanırım. H T T P status not found. No content mi? No content mi? Not found mı? Not found denilir. Şöyle. Neye kızdın abicim? He, şuna kızdın bence. Response entity şunu yapmadık. Ha. Şimdi Hacı abi ne yaptık burada? Dedik ki project map biz burada optional dönüyor ya bize. Şurada optional dönüyor. Kim dönüyor bize? Spring Boot bize optional dönüyor. Bu optional dön dönünce optional'ın içinde şeyi almak için aslında şöyle project'i almak için get yapmamız lazım. Get yapmadan önce de diyor ki bize Hacı abi bu bir alt enter yapıyorum. Diyor ki önce is present'la check yap diyor. Bak gördünüz mü? Is present'la check yap diyor. Yani şöyle yap diyor. Project nokta is present. Yani bir data geldi mi? Bu optional'ın olayı bu. Is present. Then use, o zaman ondan sonra eğer is present'sa project'i kullan. Get yap. Şöyle göstereyim. Project P eşittir new project diyelim. P eşittir. Gördün mü? Ondan sonra bunu burada kullan gibi şey yaptık. Biz bunu şu işlemi uzun uzun yapacaktık. Diyecektim ki he, get varsa return şunu dön diyecektim. Ya da buradan zaten eğer bu varsa buraya girecek, return olacaktı. Diğer bütün koşullarda da şunu dönder diyecektim. Öyle mi? He, şu var. Şu kodla şu kod aynı işlemi yapıyor şu anda. Bu ne? He, remove. Tamam, kaldıralım. Buna gerek yokmuş diyor. Tamam. Hatta şuna da gerek yok. Doğru diyor abimiz. Zaten şurada kullanacağız. Hatta buna da gerek yok. Şurada kullanacağız.
Eğer project is present'sa bu ne diyor? Heh, zaten kendisi otomatik olarak gördüğünüz gibi bunu verdi. Kendisi verdi. Ben yazmadım. Düzeltti. Dedi ki bunu uzun uzun yazma hacı abi dedi. Böyle bir kısa yolu var dedi. Bu da zaten görmüş olduğunuz alt enter yaptım. Replace present'ı bununla çevir dedi. Benimki daha güzel. Seninkini kullanmıyorum. Olay aynı gördüğünüz gibi. Deminki V'lerle şeylerle yaptığım işlemi, if'lerle else'lerle yaptığım işlemi tek satırda yaptım. Bu da bu kadar. Bunun da güzel yöntemi budur. Bakalım. Şimdi on üçü çağıralım. Localhost seksen seksen A P I'yi kaldırmıştık. V bir projects on üç mesela. Bakın geldi. on sekiz yok. Bak, not found gönderiyoruz. Böyle bir U R L yok demek aslında not found. No content de dönebilirdik ama no content dönersek bu U R L aslında var ama sana cevap dönmüyor. E, içi dolu döndürmek istemiyorum demek. Ama bu U R L yok şu anda. No content daha mantıklı. bir dersek bir, iki dersek iki geliyor. üç dersek beş, yedi bilmem ne. Tamam. Yani şimdi nerede kalmıştık? Update'te kalmıştık. Update'i nasıl yapıyoruz? Put metodunda yapıyoruz. Yani variable I D'yi alıyoruz. Aslında I D'yi almamıza gerek yok. Zaten şurada şeyin içinde göndereceğiz. Bence bunu bir daha yazmamızın bir alemi yok. Çünkü bundan sonra update yaparken aslında ne göndereceğiz biz? I P'si null olmayan bir şey göndereceğiz. Hatta burada eğer I P'si nullsa bir e, şey dönebiliriz. Run exception dönebiliriz. Bu run exception'ları da daha da biraz daha güzelleştireceğim. Daha da güzelleştirmeyeceğim de biraz daha güzelleştireceğim. Get I D eşit eşit null ise, tamam mı? Şurayı siliyorum artık. Ee, biz zaten project e, şeyi gelecek bize put yaparken. Şöyle yapalım hatta. Şunu duplicate ediyorum. Şuradan da metodunu değişiyorum. Put oldu. Put'ta ne göndereceğiz? Put'ta böyle data göndereceğiz. dört yüz beş not allowed. Çünkü neden? Bir I D istiyoruz burada. Bu I D'yi vermemizin bir alemi var mı? Aslında yok. Ama olsun. Biz altıyı update ediyoruz. Updated diyeyim. Zaten bu çalışıyor ama biz ne yapıyorduk? Refactor ediyorduk. Daha da güzelleştiriyorduk. Nasıl güzelleştirdiğimizi zaten buraları anlatmıştım ilk başta hatırlıyorsanız. Biz şimdi bunun üstünden geçiyoruz. Şey, structure'ı kuruyoruz. Daha da güzel anlaşılabilir bir yapıya getiriyoruz. Ee, throw new run exception demek istiyorum ben buna.
Invalid e, invalid I D null diyeyim. Invalid invalid response mu diyeyim? Invalid request diyelim. Invalid request I D must be null. I D null olmalı diyoruz. I D null gelmediyse bunun burada ne işi var diyoruz. Şunu da kaldırmam, kaldırmamızda bir sakınca var mı? Bence yok ya. Şunu da kaldırıp deneyeceğim. Çünkü put'a göndereceğim direkt. I D'yi burada göndereceğim artık. Sonra da diyorum ki ee, ne diyorum? Project save diyorum. Ama bu sefer şöyle yapacağım. P yapacağım. Yine aynı şekilde response entity diyeceğim. Ok diyeceğim. Body'de P'yi döneceğim. Direkt datayı komple gönderip gönderip update'i basıp işin içinden çıkacağım. Şunu kaldırdım, bakalım burada ne yapıyor. Buna bir bakalım. Start dedi. Önceden şöyle gönderiyordum. Yine kabul etti. Get demişim ya, pardon. Önceden şöyle gönderiyordum. Heh, not allowed dedi. Böyle gönderiyorum. Tamam, düzgün gidiyor. Ne yapalım? Şurayı silelim. Ne oldu? Gel gitti. X, X, X gönderelim. Update etti gördüğünüz gibi. Burada şöyle bir şey var. Bak, X, X, X. Burada şöyle bir şey var. Şimdi sen eğer datayı gönderirken böyle gönderirsen, tamam mı? Ee, bunu böyle yamultur. Bunun için biz ne yapıyoruz? Yani her seferinde bütün datayı tekrar gönderiyoruz. İşin aslı burada şöyle bir şey daha yapılıyor. Önce read project deniyor. Tamam mı? Project get I D. Tamam mı? Ee, sonra bunu project'e, pardon, bunu project eşittir P diye set diyelim. Şu kalsın. Ne oldu canım ya? He. Response entity dönüyormuş ya, pardon. Bunu değil de şöyle repository project repository find by I D'den getirsin. Tamam mı? Burada önce project'i buluyoruz. Şunu da değişelim. Optional. Sonra pget, normal koşullarda söylüyorum. Pget'i alıyorum.
Şunu optional diyelim. Optional project. Optional project. Şuna project P diyorum. He, şimdi database'de elimde kayıtlı olan burada var. Tamam mı? Elimde, database'deki elimde. Sonra biz burada şurada gelenleri, tamam mı, tek tek bakıyoruz. If diyoruz. Mesela bunun daha da güzel yöntemi var. Bunu da ileride geliştireceğiz. If description not nullsa not nullsa şu database'den çektiğimiz var ya, database'den çektiğimizi set diyoruz description'ını project get description ile not null ya da empty project project get description is empty. Şöyle koyarsak not empty. Heh. Tabi bunu başa koymamız lazım. Diyor ki null olan şey zaten empty de olmaz. Boş, boş değilse veya null değilse, tamam mı? Description, gelen description database'dekiyle değiştir. Bunu böyle sürekli yapıyorsun. Ne kadar değer varsa kontrol ediyorsun yani şey olmasın diye. Şunlar ezilmesin diye. Bunun da güzel bir yöntemi var. Ee, ama şimdilik bizim ihtiyacımız yok. Şimdiki kurgumuzda nasıl? Biz şeyden, karşıdan, client'tan bütün datanın bütün datanın değişenle beraber komple geleceğini, yani şunları ellemediğimizi, değişmediğimizi garanti ediyoruz. Okey. O yüzden ellemiyoruz şimdilik. Ama ileride bunu daha da efektif bir şekilde nasıl yapacağımızı öğreniriz. Şu anda ihtiyacımız yok. Kafaları karıştırmayalım. Ben biraz anlatmış oldum. Ee, ama e, şu anlık düşünmenize gerek yok. En sonunda deleted'ı anlatayım ve videoları bitirelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi en son deleted'ı bit yapalım, bitirelim. Deleted de çok kısa zaten. Nasıl kısa? Şöyle göstereyim. Şunlar doğru. Sadece şeyini değiştireceğiz burada. Response'unu değiştireceğiz. Response entity diyeceğim ve void diyeceğim. Bir şey dönmeyeceğim çünkü burada. Şöyle döneceğim. Response entity ok.
Build miydi? Aynen. Build. Bitti. Bu kadar. Şimdi bunu da deneyelim. Önce uygulamamızı yeniden başlatıyoruz. Uygulama yeniden başladı. Şimdi deneyelim. Nelerimiz var elimizde? Mesela silinsin diye bunu update edelim. Tamam mı? Silinsin. altıyı gördüğünüz gibi geldi silinsin olarak. Şöyle ask diyeyim. Birinci sayfada da gelsin, şurada görelim altıyı. Gördünüz mü? Şimdi onu hayatına son verelim. Localhost seksen seksen V bir projects altı. Buradan da delete metodunu seçiyorum. Delete metodunda hiçbir şey göndermemize gerek yok. Delete dediğimde iki yüz döndüm gördüğün gibi. Ben iki yüz yazdım. Bazıları iki yüz dört yazıyor. No content. Yani işlem tamam gibi. Bir şeyler yazıyorlar. Şimdi bakalım ne olmuş bizim altıya. altı dört yüz dört not found. Artık böyle bir U R L yok diyor. Bakalım listeye dört beş altı gelecekti. altı yok, yediyi getirdi. Gördüğünüz gibi buradaki mal da çalışıyor artık. Ee, özet geçersek en son ne yaptık? Projemizi Entity Repository Utils ve Web REST adında package'lara ayırdık. Entity'lerin altına database ile ilişkili objelerimizi koyduk. Bunun aynısı tam olarak database'de de yaratıldı. Name, description, I D, created I D, updated I D, created by, updated by adında aynı şekilde şurada da görebileceğiniz gibi bak, I D, created by, created date, updated by, updated date şeklinde yarattık. Description, name. Bunların hepsi database ile ilişkili olan objelerimiz. Project repository'miz ne? Database'e project kayıtları yapan nasıl yapıyor? Kayıtları okuyan, yazan nasıl yapıyor? Bak, Project Data Repository'yi seçelim, şöyle arayalım. Ne var? Save yapmışız. Find all demişiz. Pageable'la tablodaki verileri işte istediğimiz sırada ve istediğimiz kadar getiriyor. Ee, save kayıt ediyor dedik. Find by I D, I D'ye göre kayıt ediyor. Hangi I D'ye göre? Şurada belirtiyoruz I D'sini. Long vereceğimiz long I D'ye göre. Ee, buradan da optional dönüyordu. Bu optional'da böyle handle etmiştik. Ee, sonra update ediyorduk. Bütün gelen verileri database olduğu gibi basıyoruz. Buradaki handicap'ı da anlatmıştım.
Bu yine save üzerinden dönüyor. Eğer I D'li gönderirseniz bir objeyi, Spring Boot gider bunu update eder. Eğer I D'li gönderirseniz. Delete by I D de yine I D'ye göre delete yapıp gönderiyor. Bunların hepsi şurada J P A repository'nin içinde Spring Boot'un bizim için implement ettiği fonksiyonlar. Biz bunları ellemiyoruz. Kendisi bize getiriyor. Resource ne yapıyor? Resource da bize bir endpoint yaratıyor. Yani şu uygulamamızın e, benim bilgisayarımda çalıştığı giriş noktası. Bu uygulama burada ayağa kalkıyor. Localhost, yani benim bilgisayarımda seksen seksen portunda çalışıyor. seksen seksen portunu dinliyor benim uygulamam. Ve ben demişim ki bu uygulama ayağa kalktığında V bir Projects altında bir endpoint yarat. Bu endpoint'i yarattık. Bakın, şöyle bir endpoint var. Bu endpoint'in altında da post, get, get with I D, put, delete with I D diye bir, iki, üç, dört, beş adet endpoint'imizin peşine bir endpoint daha var. Yani beş adet endpoint'imiz var aslında. Bizim endpoint'lerimiz bunlar. Post endpoint'i, get endpoint'i ama hepsini getirdiği endpoint. Get endpoint'i yine ama I D ile getirdiği, yani sonuna bir rakam gelen bir endpoint var. Ee, bir de put endpoint'i var. Bir de delete endpoint'i var. bir, iki, üç, dört, beş. beş çeşit endpoint'imiz olduğunu da söyledik bu resource'un içinde. Şimdi diğerlerini de buna benzer aynı şekilde kopyala yapıştırla yapacağım. Bir sonraki videoda sadece şeyleri anlatacağım. Entity'ler arası nasıl relation'ları kurduğumu, tek tek hangi mantıkla kurduğumu anlatacağım. Bu geri kalanları da sadece kopyala yapıştırla bir tanesini nasıl kopyala yapıştır yaptığımı gösteririm. Eliniz alışsın diye. Nasıl her şeyi find all yapıp find replace yaptığımı, yani şunu bul ve bunu işte developer resource ile değiştir diyeceğim. Tamam mı? Bunları böyle böyle yapıp sonunda e, kopyala yapıştırla her şeyi değiştirmiş olacağım. Yani şunları tekrar tekrar yazmayacağım işin açıkçası.
Şurayı, şurayı tekrar tekrar yazmayacağım. Hepsini kopyala yapıştırla geçeceğim. Çünkü aynı paterni yapıyor. Bu videoda böyle bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video sizin de merak ettiğiniz aslında şu geçen sefer çok üstünkörü anlattığım ama bu sefer daha da derinlere ineceğim. Relation'ları anlatacağım. Ondan sonra zaten J W T ile security'yi yapacağım. Birkaç konfigürasyonu gireceğim uygulamaya. Uygulamanın konfigürasyonuna gireceğim. Sonra da ön yüze geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.